My love has got no money. Aşkımın parası yok. He's got, strong He's got his strong beliefs. Onun güçlü inançları var. My love, no My love has got no power. Aşkımın gücü yok. He's got, strong He's got his strong beliefs. Onun güçlü inançları var. My love, no My love has got no fame. Aşkımın şöhreti yok. He's got, strong He's got his strong beliefs. Onun güçlü inançları var. Want more and more, daha fazlasını ister. People just want more and more, more, and more. insanlar sadece daha fazlasını ister. And Freedom and love, özgürlük ve aşk. What he's looking for, he's looking for onun aradığı. Free from Freed from desire, arzudan arınmış. Mind and senses purified. Sense purified, zihin ve duygular saflaşmış.